Yüreğinizi hafifletin. Dertten büyük dertler varmış hayatta. Neleri gereksiz yere büyütmüşüz. Kendimizi de sevdiklerimizi de köşeye sıkıştırmışız boş yere. Ego savaşlarının, olmadık dedikoduların, büyük lafların içinde kalmışız. Bu yüzden zaman yaşamı baştan uca askıya almışken yüreğimizi hafifletmeli, özümüze dönmeliyiz tüm cesaretimizle. Kötü anıların, kötü tecrübelerin ruhumuzu sıkıştırmasına izin vermemeliyiz. Ön yargılardan, kesin konuşmalardan uzaklaşmalıyız. Unutmayalım ki herkesin bir hikayesi var. Dinleyip anlamaya çalışmalıyız. Şu hayatta bizi ne mutlu ediyor? Neleri yarım bıraktık? Nelerden pişmanlık duyuyoruz? İyi ki dediğimiz neler var hayatımızda? İşte bu türden soruları düşünüp çözüm odaklı davranarak hayatımıza odaklanmalıyız. İyi günlerin bizi sarıp sarmalayacağı günlere hazırlık yapmalıyız. Bu zor, her birimizi belirsizliğe sürükleyen günlerde duygusal iniş çıkışlara sürüklenmeden kendimizi daha güçlü kılmanın çarelerini bulmalıyız.